Gençler merhabalar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ben matematik öğretmeniniz Zikri Sezgin. Arkadaşlarım nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle birlikte nasip olursa türev temel tanım testi 17'deki soruları çözmeye çalışacağız. Burada arkadaşlarım ekstremum değerlerle ya da ekstremum noktalarla alakalı sorularımız var. Şimdi herhangi bir fonksiyon ekstremum noktası ne demektir? Şimdi arkadaşlarım şöyle bir kabaca bir grafik çizelim. Tabi bu fonksiyona ait değil. Bakın fonksiyonun artanlıktan azalanlığa ya da azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta arkadaşlarım ekstremum noktası olarak belirlenir. Bu noktada fonksiyonun türevi varsa arkadaşlarım, mesela diyelim ki burası A apsisi nokta ve burası B apsisi nokta olsun. Türevi varsa bu noktada türevi arkadaşlarım sıfırdır. Ya da B apsisi noktada türevi sıfırdır. Çünkü niye? Şöyle teğet çizdiğim zaman bu teğetim x eksenine paralel oluyor ve eğimi sıfırdır. Niye türevi varsa diyorum? Mesela bakın şu da bir ekstremum noktadır. Bu da bir ekstremum noktadır ama burada türev yoktur. Yani ekstremum nokta olduğu zaman illa türev olacak diye bir kaide yok. Yani türevi varsa o fonksiyonda o noktadaki türevi arkadaşlarım sıfırdır diye yorum yapacağız. Tamam, ilk bir hatırlatmadan sonra birinci sorumuza başlayalım. Şimdi ne diyor? Eğrisinin ekstremum noktalarından biri A noktası olduğuna göre A değeri kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlarım bu eğrisinin eğri olduğu için bir türevi olacaktır illaki. Türevine bir bakalım arkadaşlarım. Fonksiyonun türevi eşittir birincinin türevi çarpı ikincinin kendisi eksi arkadaşlarım ikincinin türevi çarpı birincinin kendisi. Birisi de burada ne yaptı arkadaşlarım? X artı m yaptı. Şimdi bölü demem lazım. Bölümün türevini yaptım. X kare artı n'nin karesi. Şimdi 1'e a noktası ekstremum değeri ise arkadaşlarım şu yorumu yapacağım. F üssü 1 0 diyeceğim. Bir de f1 eşittir a diyeceğim. Şimdi şu bilgiyi bir kullanalım bakalım. X yerine 1 yazsam arkadaşlarım 1 artı n eksi. Şimdi 1 yazdım şuraya. Dağıttığım zaman 2 eksi 2m eşittir 0 oldu. Çünkü bunu sıfırlayacak kısım pay kısmıdır. Şimdi buradan ne oldu? N eksi 2m eşittir arkadaşlarım 1 oldu. İstersek n gördüğümüz yere 1 artı 2m yazabiliriz. Şimdi bakıldığı zaman 2 tane bilinmeyen var. Hatta 3 tane bilinmeyen var. Yani A da bilinmiyor, M de bilinmiyor, N de bilinmiyor. Ama şu anlık yapacak bir şeyim yok. Biz x gördüğümüz yere bir 1 yazalım bakalım. Karşımıza ne çıkacak? F1 eşittir arkadaşlarım 1 artı M bölü 1 artı N gibi bir değer ki bu da A'ya eşit olacak. Şimdi N gördüğümüz yere bulduğumuz eşitliği bir yazalım. Belki bir şey gelecektir. 1 artı 1 artı 2M.
Bak yukarısı 1 artı m oldu. Aşağısı da 2 artı 2m oldu. Yani arkadaşlarım yukarısını aynen yazıp aşağısında iki parantezine alırsam bunlar birbirini götürdü. Ve değerim de 1 bölü 2 geldi ki a değerini soruyor zaten. O da 1 bölü 2'ymiş. Ne yapacağımızı bildikten sonra onu bir uygulamak lazım. Yani bilinmeyenleri bulmanın da gerekli olmadığı durumlar oluyordur illaki. Geldik 2'ye. Ne diyor? Uygun şartlarda tanımlı ve türevlenebilen fonksiyonunun maksimum olduğu noktanın apsisi A, minimum olduğu noktanın apsisi de B'ymiş arkadaşlarım. Bakın şimdi bu polinom tipli bir fonksiyon arkadaşlarım. İlla şöyle bir grafik olacak. Şimdi maksimum noktasının apsisini bulmak için türevden yardım alacağım. Minimum noktasının apsisini bulmak için de yine türevden yardım alacağım. Yani bunun türevinin 0 olduğu değerlere bakmam lazım. O zaman f üssü x. Şimdi 3'ü başa attım arkadaşlarım. Şunlar gitti. Ne kaldı? X kare kaldı. Artı 2x eksi 8. Bakın bunun köklerini bir bulalım arkadaşlarım. 4'e 2 artıya eksi x'e x. Şimdi çarpanlarına ayırdığım zaman x artı 4 çarpı x eksi 2 eşittir 0 oldu. X eşittir eksi 4 ve x eşittir 2 arkadaşlarım. Şimdi bize direkt toplamlarını sormuş ama biz hangisinin maksimum hangisinin minimum olduğunu bulmalıyız. Tamam mı? Yani toplamları direkt eksi 2 gelecek belki ama biz bir inceleme yapalım. Şimdi arkadaşlarım şurası eksi 4 olsun. Şurası 2 olsun. X karenin katsayısı artı olduğu için türevinin işaret tablosunu yapıyorum. Artı. Şunlar kök tabii ki de eksi artı. Şimdi bakın f için arkadaşlarım azalan, artan, azalan. Bakın fonksiyonun şöyle gittiğini düşünüyorum. Ve eksi 4 apsisli noktada bunun bir maksimumun olduğunu söylüyorum arkadaşlarım. 2 apsisli noktada da bunun minimum olduğunu söylüyorum. Toplamlarını söylemiş. Biz zaten bulmuştuk ama hangisinin maksimum hangisinin minimum olduğunu da hesaplamış olduk. Tamam. Geldim bakalım 3'e. Şimdi f üssü x fonksiyonu yerel minimum değeri eksi 1 olduğuna göre diyor. Bakın dikkat edin arkadaşlarım. Yani buradaki notasyondur bunlar. Türev işareti ya da başka bir şeyler. Şimdi bak bize f üssü x fonksiyonunun yerel minimum değerini soruyor. Şimdi biz herhangi bir fonksiyonun yerel maksimum, yerel minimum değerini bulmak için türevini alıyoruz. Bize burada sorduğu fonksiyon f üssü x arkadaşlarım. Biz bir daha bunun türevini almak zorundayız. Yani biz f üssü 2x ile uğraşacağız. Orada dikkat edin. Tamam mı? Yani fx fonksiyonunun yerel max, yerel minimum değeri deseydi bu sefer f üssüye bakacaktım. O zaman bizim iki kez türev almamız lazım. Şimdi iki kez türev almamız için şuna bir kez soru işaretleyelim. Bir kez bir türevi alalım bakalım. Şimdi buradan ne yaptı? 3x kare. Değil mi? Eksi 6ax artı 2. Şimdi bir daha bir türev almamız gerekiyor. Şimdi bu ne yaptı? 6x eksi 6a. Şimdi arkadaşlarım bakıldığı zaman bunu sıfırlayan sayı 6x eşittir 6a ise x eşittir a.
Şimdi bu A arkadaşlarım bunu ne yapıyormuş? Minimum yapıyormuş. Tamam mı? Bak bu A buradaki fonksiyonu minimum yapıyormuş. Ki minimum yaptığı değer de eksi 1'miş. Yani A atınca eksi 1 çıkıyor anlamına geliyor. Dediğimi anlıyorsunuz değil mi? Şimdi bakın. Bir tane bir fonksiyon var. F fonksiyonu var. Fx fonksiyonu var. Siz bunun yerel minimum noktasını ya da yerel maksimum noktasını araştırıyorsanız arkadaşlarım f üssü x'e bakacaksınız. Ama size diyor ki arkadaşlarım ben sana fx fonksiyonunu verdim diyor. Sen diyor f üssünün diyor yerel maksimum yerel minimum noktasını araştır diyor. O zaman ne yapacağım? Türev alıyorum bak. Hep aynı şeyi yapıyorum. Fx fonksiyonu hakkında yorum soruyorsa türev alıyorum. F üssü x fonksiyonu hakkında yeni bir fonksiyon artık bu. Yine türev alıyorum. O zaman x eşittir a artık bunu ne yapıyormuş? En az yapıyormuş. A yazalım arkadaşlarım. 3 tane a kare eksi 6a çarpı a artı 2 eşittir eksi 1. Şimdi buradan ne oldu? 3 tane a kare eksi 3 a kare özür diliyorum. Eksi 6 a kare eşittir. Karşı attım. Eksi 3 yaptı. Şimdi buradan eksi 3 tane a kare eşittir. Eksi 3 yaptı. A kare arkadaşlarım 1 yaptı. Bakın a'nın 1 veya eksi 1 olmasını istiyor. Çarpımını soruyor arkadaşlarım. Çarptığım zaman da eksi 1 ile doğru cevabım da kim oluyor? C seçeneği oluyor. Tamam. Anlaştık mı arkadaşlarım? Şimdi olay bunda bu. Geldim bakalım 3'e. Fonksiyonun iki farklı noktada ekstremum değeri vardır diyor. Buna göre m'nin olabileceği en büyük negatif tam sayı değeri kaçtır diyor. Şimdi ne demeye çalışıyor? Şimdi bir kez iki farklı noktada ekstremum değeri vardır. Yani türevini aldığım zaman diyor. Türevini aldığım zaman diyor. 6 tane x kare artı 2 tane mx artı 6. Bunun arkadaşlarım ne diyor? İki tane farklı kökü vardır diyor. Çünkü ekstremum değerler nerede bulunur? Bu türevi sıfırlayan sayılarda bulunur. Bu türevi iki farklı sayı sıfırlıyorsa o zaman delta büyük 0. Yani bunun iki farklı reel kökü var demektir. Baktığımız zaman delta'ya bakalım o zaman. B kare eksi 4ac 4m kare 2m'nin karesi eksi 4 tane 6 çarpı 6 büyüktür 0 olmak zorunda. Şu m'ler gitsin arkadaşlarım. Buradan m kare eksi 36 büyüktür 0 oldu. M kare büyüktür 36 oldu. Şimdi m'nin olabileceği en büyük negatif tam sayı değeri diyor. Tabii ki de arkadaşlarım artık seçeriz. M eşittir eksi 7'dir. Çünkü eksi 7'nin karesi 36'dan büyüktür. Ama eksi 8, eksi 9 olmaz. Onlar daha da ne yapıyor? Küçülüyor. Ya da aslında şunu yaparız. M kare büyüktür 36'dan. Karekök alırsak mutlak değer m büyüktür 6 olur. Burada da mutlak değere geçiş yaparız. Ne diyorduk? M büyük 6 veya m küçük eksi 6 diyorduk. Eksi 6'dan küçük de eksi 7 olduğunu bu şekilde rahat bir şekilde görebiliriz. 5'e geçtim.
Şimdi f fonksiyonun ekstremum noktası ile g fonksiyonunun minimum noktası arasındaki uzaklık kaç birimdir? Arkadaşlarım bakın bu fx değil mi? Yani parabol. Bunun ekstremum noktası çok belli zaten. Çünkü şöyle bir parabol, kollar aşağı olacak şekilde. Yani parabolden bile yapabilirsin. Eksi b bölü a'dan 2a'dan özür diliyorum. 12 bölü arkadaşlarım 6. Bak 2. 2'de bu minimum oluyormuş. Ya da türev kullanırsın. İkisini de yap. Türev kullandım. 6x eksi 12 eşittir 0. Buradan arkadaşlarım x eşittir 2 geldi. Bak 2'de arkadaşlarım bunun minimum olacağını anlıyorum. Minimum olacağını da grafiğini bildiğim için anlıyorum. Normalde şöyle anlamam lazım. 2 f üssü. Şimdi artı eksi şöyle bak azalan şöyle artan. Bak minimum. Gördün mü? Şimdi noktası ile diyor ama arkadaşlarım. Yani 2 virgül 2 yazdığım zaman kaç çıkacak? F2 eşittir. 3 çarpı 4 eksi 24 artı 1. Ne yaptı? 12 eksi 12 eksi 11 yaptı arkadaşlar. Şurası 2 virgül eksi 11 yaptı. Şimdi F'te bu şekilde parabol şeklinde bulabildik. İşte G'de bulamıyorsun diyor. G'de diyor mecburen diyor türev kullanacaksın diyor. Şimdi burası arkadaşlarım 3x kare eksi 8x artı 4. Şimdi eşittir 0. Şimdi bunun köklerini bulacağız ki minimum noktası mı diyor arkadaşlar? Minimum noktası diyor. Bak buna ekstremum noktası demiş direkt. Çünkü zaten bir tane var. Yani minimum ya da maksimum olarak belirtmemiş. Şimdi bunu 3x'e x yazsak, bunu da 2'ye 2 yazsak arkadaşlar. Şöyle eksi eksi desek. Eksi 6x, eksi 8x, eksi 2x burayı verdi. O zaman çapraz girelim. 3x eksi 2 çarpı x eksi 2 eşittir 0. X eşittir 2 bölü 3, x eşittir 2. İnşallah 2'de arkadaşlarım minimum gelir. Çünkü 2 bölü 3 biraz bizi yoracak gibi. Şimdi 2 bölü 3'e bakalım. Yazalım. 2 diyelim. Şimdi G üssü diyeceğiz. İşareti artı olduğu için artı. Şunlar kökümüz eksi artı. Şöyle bir artan, şöyle bir azalan, şöyle bir artan. Çok şükür arkadaşlarım 2'de minimum geldi. Tamam. O zaman burası da 2 virgül 2 virgül gidiyorum fonksiyona yazıyorum artık. 8 eksi 4 çarpı 4 artı 8 eksi 1. Şunlar birbirini götürdü arkadaşlarım. Eksi 16 eksi 1 eksi 17 yaptı. Bu da eksi 17 yaptı. Değil mi? Tamam. Ki zaten baktığım zaman ikiler aynı. Değil mi? Ya da iki nokta arasındaki mesafe bakayım. 2'den 2 çıktı 0. Eksi 10'dan eksi 17 çıktı arkadaşlarım. Kaç? 6 mı? İşlem hatası yaptım mı? İşlem hatası yapmışım tabii ki de. 8 8 birbirini götürmüşüm. Bunlar nasıl birbirini götürecek? 8 8 16. Eksi 16 götürdü. Bu da eksi 1 kaldı. Şurası eksi 1 arkadaşlarım. Tamam. 2 eksi 2 ne yaptı? 0 yaptı. Eksi 11 ile eksi 1 arasındaki fark da 10'dur. 10'un karesinin karekökü yani 10 oldu. İki nokta arasındaki mesafeden apsisler aynı geldiği için ordinatların farkını da direkt alabiliriz. Tamam. Ben buradaki 8 8 birbirini götürdü diye yorum yapmışım kendi kendime nasıl yaptıysam.
Şimdi 6'ya geldim. 4. dereceden bir polinom fonksiyonu olan fx için bu bilgiler veriliyor. Diyor ki y eksenine göre simetriktir diyor. Bu bilgi ne arkadaşlarım? Herhangi bir fonksiyon y eksenine göre simetrikse arkadaşlarım bu fonksiyon çift fonksiyondur. Tamam mı? Şimdi f1 1'miş, f0 0'mış ve f üssü eksi 1'e 4'müş. Yerel ekstrem noktalarından birinin apsisi hangisidir diyor. O zaman bizim bu polinomu kurmamız lazım. Değil mi? Şimdi f0 0, bakın şöyle bir polinom kuralım biz. Çift diye arkadaşlarım 4. derece ise a x üzeri 4 artı b x kare artı c. Yani polinom tipli olduğu için x'lerin kuvvetlerinin çift dereceli olması lazım. Tamam. Şimdi f0 0 ile buradaki c'yi ne yaptı arkadaşlarım? Ortadan kaldırdı. Sonra f1 1 ile x yerine 1 yazarsam a artı b'nin 1 olduğunu söylüyor. Tamam. Bir de türev al diyor. A ve b'yi bulduracak bana. Türev aldım. 4 tane a x küp artı 2 tane bx. Eksi 1 yaz diyor. Eksi 1 yazdım. Eksi 4a oldu. Eksi 2b oldu. Değil mi? Bu da 4 olmuş arkadaşlarım. O zaman bunu yazalım buraya. Eksi 4a eksi 2b eşittir 4. 2 ile çarpayım yukarıyı. Bir a'yı bulayım. 2a eksi 4a daha eksi 2a. Değil mi? Eşittir. 6 yaptı. A'yı da arkadaşlar bundan eksi 3 buldum. Güzel. A'yı eksi 3 buldum. Topladığım zaman 1 yapması için B'de 4 olmalıymış. Tamam. O zaman fonksiyon çıktı arkadaşlarım ortaya. Fx eşittir. Eksi 3 tane x üzeri 4 artı 4 x kare. Şimdi ekstremum nokta diyor. O zaman türevini alayım arkadaşlarım. Türevini aldım. Eksi 12x küp artı 8x. Şimdi eşittir 0 diyelim. Şimdi 0 dedikten sonra 4x parantezini alalım arkadaşlarım. 4x parantezine ne yapar? Eksi 3x kare. Değil mi arkadaşlarım? Eksi 3x kare artı 2. Yanlışlık olmasın da eşittir 0. Şimdi buradan köklerimiz 4x sıfırdır. Diğer taraftan da eksi 3x kare artı 2 sıfırdır. Bu da eksi 2'dir. Arkadaşlarım x ya sıfırdır ya da x kare 2 bölü 3'tür. Birinin apsisi diyor arkadaşlarım. Bak sıfırı yakaladım. Diğeri kök 2 bölü kök 3 falan geliyor. O zaten buralarda görüldüğü üzere yok. Bak 0 geldi. Doğru cevabım da A seçeneği oldu. Dedim geldim 7'ye. Şimdi ben türev fonksiyonunun grafiğini gördüğüm zaman hemen tablo yapıyorum arkadaşlar. Çünkü olayımız bizim o. Kuralı olduğu zaman türevin köklerini bulmaya çalışıyoruz ya. Grafik verildiği zaman çok da rahat bir şekilde kökleri bulurum. Çünkü kökler bakın bunlar. Şimdi 3 ve 6. Teğet olduğu için 3'ün çift katı olduğunu anlıyorum. Şöyle belirteyim. Şimdi alttan büyükler için arkadaşlarım türevi eksi olmuş.
Sonra arkadaşlarım her yerde artı olmuş. Değil mi? 6'nın sol tarafındaki her şey için ne atarsam atayım bak pozitif sayılar çıkmış. Artan artan azalan dedim. Tamam mı? Yerel maksimum noktasının apsisi kaçtır diyor. Bak görüldüğü üzere 6 olduğu çok da belli. Doğru cevap da D seçeneği. Normalde buna buradan işte artı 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 eksi eksi falan derler. Ben arkadaşlarım tablo yapıyorum. İşte artıdan eksiye geçtiği yer maksimumdur falan gibisinden yorumlar yaparlar. Ben tablo yapıyorum. Çok da net belli oluyor. Tamam. Bak şimdi yine f üssü. Bak yine tablo yapacağım f'i yorumlamak için. Şimdi köklerim arkadaşlarım eksi 4. Köküm eksi 1. Başka da köküm yok. Değil mi? Bak bu bana f'i yorumlatır arkadaşlarım. F üssü ya bu. Şimdi bunlar benim için ne? Kök. Şimdi eksi 1'den büyük bütün sayılar için türev pozitif olmuş. Eksi 4 ile eksi 1 arasında negatif olmuş. Eksi 4'ten küçük bütün sayılar için türev pozitif olmuş. Bakın f'i yorumluyorum. Artan, azalan, artan. Türevinin grafiği verildiği zaman hemen tablo yaparım ben. Şimdi ne diyor? Fx'in 3 tane ekstremum noktası vardır diyor. Sana şunu söylemeye çalışıyor. Şuradan yanıltmaya çalışıyor. 1, 2, 3 diye say diyor. Ama bu f'in grafiği değil ki. F'in türevinin grafiği. Bakın onun ekstremumları şurada arkadaşlar. Bir tanesi eksi 4'te maksimum yapıyor. Bir de eksi 1'de minimum yapıyor. Bu yanlış. Bak f üssünün 3 tane ekstremum noktası var. Bak doğru. F üssü bak. Bunun hakikaten de 1, 2, 3 tane ekstremum noktası vardır. Bu doğru. Şimdi f0, f2, f3. Şimdi bu fonksiyon artanlığı azalanlığı ile alakalı. Gel bakalım. Burada grafikten inceleyelim. Şimdi 0, 2, 3 burada. Fonksiyon burada artan mı? Artan. O zaman şu yorumu yaparım. 0 küçük, 2 küçük, 3 ise artanlık tanımı. Yön değişmiyordu görüntüde. F0, F2, F3 demem lazım. Bu benim bilgim. Doğru mu? Doğru diyorsa ne güzel. Doğru cevabımıza bakın ne oldu? D seçeneği oldu. Yani çok çözümler çok net. Tamam mı? Yani yöntem çok net aslında. Bak yine aynı. Bak türevinin neyini vermiş? Grafiğini vermiş. Ben tablo çizerim arkadaşım. Şimdi bu tablo bana f'i yorumlatır. Bak köküm 3a. Değil mi? Diğer köküm a. Sonra diğer köküm b. Sonra diğer köküm 2b arkadaşlarım. Şimdi bakıyorum bunlar kök artık. Şimdi 2b'den sonra artı işte eksi artı eksi artı. Şimdi bak artan azalan artan azalan artan. F hakkında bilgiler edineceğim. Tamam mı? Şimdi f fonksiyonu yerel maksimum noktaların apsisleri toplamı eksi 2'dir diyor. Ha, bu bilgiymiş arkadaşlarım. Bunlar doğru yanlış değilmiş. Tamam. Şimdi ben doğru yanlış gibi zannettim de AB'yi nasıl bulacağız dedim. F fonksiyonu yerel maksimum noktaların apsisleri bak. Maksimum bak bu arkadaşlarım. Bak maksimum bir tanesi de bu. Çünkü bak fonksiyon şöyle gidiyor artık. Kaba taslak şöyle gittiğini düşünüyorum. Bak 3A maksimum. Ve B de maksimum. Bunların apsisleri toplamı eksi 2.
Yerel minimum noktanın apsisleri toplamı 7 bölü 2. Minimumlarda bak A ve 2B. Bu da kaçmış? 7 bölü 2'ymiş. Tamam mı? Şimdi ne yapalım? Yukarıya arkadaşlarım eksi 2 ile çarpalım. Değil mi? En azından B'ler gitsin. Şimdi eksi 6A 1A daha eksi 5A. Eksi 2B artı 2B gitti. Değil mi? Ne kaldı? Eşittir 4 artı 7 bölü 2. 8, 7 daha 15 bölü 2. O zaman A değerim eksi 3 bölü 2 geldi arkadaşlarım. Tamam. Alt tarafta yazacağım. Eksi 3 bölü 2 artı 2B eşittir 7 bölü 2 yazdım. 2B arkadaşlarım karşıya atarsam 10 bölü 2 yapacak. 5 yapacak. Demek ki B de 5 bölü 2 oldu. A ve B'nin toplamı diyor. Eksi 3 bölü 2 ile 5 bölü 2'den 2 bölü 2'den 1 oldu. Doğru cevabım da D seçeneği oldu. Tablo. Tamam. Yani tamam burada artı, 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 eksi, eksi, x tarafı x eksinin üstünde kaldığı için artı, altında kaldığı için eksi. Burası maksimum denilebilir belki ama ben tabloda çok rahat bir şekilde hem f'i yorumluyorum nerede artan nerede azalan hem de bir sürü soruya cevap veriyorum. Tamam. Şimdi bak yine f üssü. Tamam mı? Şimdi arkadaşlarım bu bak eksi 1 ve 2'de bunun şeyi yok belki. Ne onun ismi? Türevi yok. Değil mi? Ama arkadaşlarım türevi işaret değiştirmiş. Bak şimdi. Eksi 1, eksi 1 ve 2. Şimdi bak f üssünü yorumlayacağım. Şimdi eksi 1'in arkadaşlarım sol tarafında yani eksi 1'den küçük sayılar için bu eksi. Değil mi? Eksi diyorum artı türevi. Eksi 1'den küçükler için bak hep pozitif değerler alıyor. Eksi 1 ile 2 arasında negatif değerler alıyor. Bak eksi 2'ye denk gelmiş. 2'den büyükler için ne yapıyor? Pozitif değerler alıyor. Yani bakın bunun grafiği şöyle bir şey belki de. İşte eksi 1 ve 2'de bunun türevi yok ya. Şöyle diyelim arkadaşlarım. Mesela eksi 1 şey ya artan. Değil mi? Bak eksi 1'e kadar artan. Şöyle eksi 1. Sonra arkadaşlarım eksi 1 ile 2 arasında diyelim ki azalan. Tabi bunlar doğrusal olmak zorunda değil. Şöyle olabilir. Buradan sonra da arkadaşlarım 2'den sonra da nedir bu fonksiyon? Artandır. Yani burada kırık noktalar vardır ki sağ ve sol limitli sağ ve sol türevleri birbirine eşit değil diyor. Ama türevinin olmaması ekstremum olmasına engel değil arkadaşlar. Tamam. Şimdi eksi sonsuz eksi 1 alanında azalandır diyor. Bak f hakkında yorum yapalım. Artan, azalan, artan. Bak ben ne buldum arkadaşlarım? Eksi sonsuz eksi 1 alanında artan buldum ben fonksiyonu. Bu gitti. X eşittir eksi 1 apsis noktada yerel maksimum vardır. Çok doğru. Bak maksima baktım. Hocam türevi yok ya. Türev sadece türevi olan noktalarda maksimum minimum noktayı buldurur. Türevi yoksa maksimum minimum nokta olmayacak diye bir kayda yok. 2 sonsuz aralığında artandır. Çok doğru bak.
X eşittir 2 apsis noktasında minimumu vardır diyor. Evet bak minimumu var. Doğru. F3 F4 diyor. Şimdi arkadaşlarım F3 F4 3 ve 4 burada mı? Burada. O zaman 3 küçük 4 ise fonksiyon artan ya, ben yönü koruyacak şekilde F3 küçüktür F4 yazarım. F3 küçüktür F4 olacak arkadaşlarım. F3 büyüktür F4 olmayacak. Bu da gitti. Bakın 3 tanesi doğru geldi. Türevi yoksa bile o noktada ekstremum değerleri illaki olabilir dediğim 17'yi bitirmişim. Kaç soru varmış burada? 10 tane soru varmış. Kazasız belasız bitirdik. Bir sonraki videomuzda arkadaşlarım temel tanım testi 18'den nasipse devam edeceğiz. Hepiniz o zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi çalışmalar, kolaylıklar diliyorum.